Galatasaray, savunmanın göbeği için oluşturduğu transfer listesinde Monaco'dan Wilfried Singo ve Manchester City'den Akanji'ye yer vermişti. Peki bu iki futbolcunun lig performansları kıyaslandığında ortaya nasıl sonuçlar çıkıyor? Singo istatistiksel anlamda çok daha iyi durumda. Rakamlar ortada. İki futbolcunun doksan dakika başına lig performans verileri şöyle listelendi: ortalama, top kazanma, Akanji dokuz elli dört, Singo on ikinci doksan dördüncü. Araya girme, Akanji iki nokta üç dört, Singo beşinci on sekizinci. Uzaklaştırma, Akanji bir elli altı, Singo birinci doksan dokuzuncu. Şut engelleme, Akanji sıfır nokta üç yedi, Singo sıfırıncı otuz dokuzuncu üçüncü. Bölgeye isabetli pas ve başarı yüzdesi, Akanji sekiz elli dokuz, yüzde seksen altı, Singo beş nokta bir, yüzde altmış beş. Kazanılan hava topu mücadelesi, Akanji bir kırk sekiz, yüzde kırk dört, Singo iki nokta üç dört, yüzde altmış iki. Yerde kazanılan ikili mücadele ve başarı yüzdesi, Akanji iki sekiz, yüzde elli sekiz, Singo beş nokta üç sekiz, yüzde altmış beş. D A V I N S O N A göre nasıl? Singo yirmi dört, Akanji ise otuz yaşında. Peki Singo ve Galatasaray'ın yıldız stoperi Davinson Sanchez'in lig kıyaslaması nasıl oluştu? İşte Comparisonator Türkçe'nin verileri: top kazanma, Singo on iki doksan dört, Davinson on ikinci on beşinci. Araya girme, Singo beş nokta bir sekiz, Davinson dördüncü doksan ikinci. Uzaklaştırma, Singo bir doksan dokuz, Davinson ikinci on altıncı. Şut engelleme, Singo sıfır nokta üç dokuz, Davinson sıfırıncı elli dokuzuncu üçüncü. Bölgeye isabetli pas ve başarı yüzdesi, Singo beş bir, yüzde altmış beş, Davinson dört nokta sekiz altı, yüzde altmış altı. Kazanılan hava topu, Singo iki nokta üç dört, yüzde altmış iki, Davinson iki elli yedi, yüzde elli. Yerde kazanılan ikili mücadele ve başarı yüzdesi, Singo beş otuz sekiz, yüzde altmış beş, Davinson beş nokta bir altı, yüzde altmış sekiz.